Hadi geçmiş olsun. Tamam, geçmiş olsun.
Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Size çok çağrı olmuyordur herhalde.
Başkanım tabii ki şeye göre, emniyete, sağlığa göre biz daha düşüğüz. Biz jandarmayla eşit seviyede gidiyoruz. Hatta jandarmadan da biraz. Günlük ortalama elli.
İlk çağrı, ilk çağrı düştüğü zaman mesela vatandaş mesela aradığı zaman ilk çağrıcı ne düşünüyor?
Başkanım. Şu anda dört kişiyiz.
Var mı sıkıntı? İyi bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Malzeme konusunda olsun, diğer konularda bir sıkıntımız yok. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar arkadaşlar. İyi bayramlar olsun. Allah nice bayramlar ulaştırsın arkadaşlar. İyi bayramlar.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Eyvallah. Nasıl gidiyor?
Başkanım hoş geldiniz.
Ülke olarak, hatta dünya olarak ağır bir süreçten geçiyoruz. Bir pandemi süreci var. Bursa olarak da bu pandemi sürecinin sağlıklı yürütülmesi konusunda biz valilik olarak gerekli tedbirleri aldık ve uyguluyoruz. Gelinen nokta itibariyle bakıldığı zaman Bursa'da Türkiye ortalamasının gerisinde seyreden bir süreçte pozitif vakalarımız var. Tedavi süreçlerimiz devam ediyor. Filyasyon ekiplerimiz alanda sürekli testlerle ilgili numuneler alıyor. Ve iyi bir pandemi sürecinin Bursa ilinde yürüdüğünü, sağlıklı yürüdüğü kanaatindayız biz. Her türlü ilimize ilişkin tedbirler de alınmış durumda. Bugün de bayram vesilesiyle, bayram vesilesiyle nöbette olan birimlerimizi belediye başkanımız, il jandarma komutanımız, il emniyet müdürümüz, sağlık müdürümüzle birlikte ziyaret ediyoruz. Onların bayramlarını tebrik ediyoruz. Malumunuz bayram sürecinde yasaklar var. seksen bir ilde uygulanan sokağa çıkma yasağı var. Bu yasaklar hep vatandaşımızın sağlığının düşünülerek alınan kararlar çerçevesinde yürüyor. İnşallah bugünleri el birliği, gönül birliğiyle aşacağız. Yalnız burada vatandaşlarımızın pandemi sürecinde alınan ve ilan ettiğimiz Sağlık Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımız tarafından ilan edilen kurallara harfiyen uymalarını istirham ediyoruz biz, rica ediyoruz. Özellikle maske kullanımına, sosyal mesafe şartlarına ve hijyen şartlarına mutlaka vatandaşımız uymalı. Bir şeyden emin olsunlar istiyoruz. İdare olarak her türlü gayret ve çabanın içerisinde her türlü tedbiri Takip ederek, alarak, uygulayarak devam ediyoruz yolumuza. Gönülleri rahat olsun. Bursa emin ellerde sağlık tedbirlerini ve diğer tedbirleri sıkı sıkıya disiplinli bir şekilde uyguluyor. Vatandaşımızdan tek ricamız gevşemeden tedbirlere uyarak, sosyal mesafeye uyarak, hijyen şartlarına uyarak ve maske kullanarak bu tedbirlerin gereğini lütfen yerine getirsinler. Bütün vatandaşımıza, Bursalı hemşehrilerimize de sağlıklı, huzurlu, mutlu bir bayram diliyorum. İnşallah yine kucaklaşacağımız, el öpeceğimiz, bir araya geleceğimiz, neşemizi, sevincimizi paylaşacağımız bayramları da Allah bizlere nasip etsin diyorum. Tedbirleri elden bırakmayalım lütfen.
Kıymetli Bursalı hemşehrilerimizin ve tüm e, ülkemizin ve İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Bugün çok değerli valimizin başkanlığında İl Jandarma Komutanımız, İl Emniyet Müdürümüz, MİT Bölge Başkanımız, İl Sağlık Müdürümüz ile beraber az önce Sayın Valimin de ifade ettiği gibi yedi yirmi dört esaslı çalışan birimlerimizi, itfaiye gibi, çevik kuvvet gibi, İl, Yıldırım İlçe Jandarma Komutanlığı gibi, yüz on iki gibi birimleri ziyaret ederek selam verdik. Arkadaşlarımızla bayramlaştık. Tabii gönül arzu ederdi yine önceki bayramlar gibi olalım ama alınan bu tedbirlerin tamamı bundan sonraki bayramlarımızın daha coşkulu olması için, bundan sonraki günlerimizin daha güzel olması için. Ee, az önce Sayın Valim detaylı bir şekilde anlattı. Gerçekten güzel bir süreç geçtik. Belki mahzunduk, hüzünlüydük, evlerimizdeydik. İftar sofralarında buluşamadık. Teravihlerde saf tutamadık ama dediğim gibi bundan sonraki günlerin güzel olması adına, sağlıklı olması adına Bursa olarak e, güzel bir süreçten geçtik. Vefa destek grupları kapsamında birçok noktaya ulaşılmaya çalışıldı. Dertlere derman olmaya çalıştık. Devletimizin gücünü, e, bakanlıklarımızın gücünü, Cumhurbaşkanımızın gücünü, nihayetinde şehrimizin imkanlarını biz bu manada şehre aktarmaya çalıştık. Ben bu vesileyle süreçte emeği geçen başta Sayın Valim olmak üzere tüm yöneticilerimize, İl Sağlık Müdürümüz başta olmak üzere özellikle tabii tüm hekimlerimize, sağlık çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Bursa huzur içerisinde bir Ramazan geçirdiği gibi beraberinde de yaklaşık iki buçuk aydır devam eden bu pandemi süreciyle alakalı iyi bir sınav verdi Bursa. Temennimiz son ana kadar gitmesi. Ben de özellikle herkesten dikkatli olmasını istirham ediyorum. Süreç tabii ki devam ediyor. Evet, rakamlar düşmeye başladı ama biz maske kullanmaya, sosyal mesafeye dikkat etmeye özen göstereceğiz. Kişisel hijyenimize özellikle dikkat edeceğiz. Ve inşallah sorunsuz ve sıkıntısız bu şu an olduğu gibi bu süreci hep birlikte aşacağız diyorum. Ben tekrar herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Belediye faaliyetlerimiz bu süreçte de yoğun bir şekilde devam etti. Hem sosyal yardımlar anlamında hem de beraberinde rutin belediyecilik faaliyetleri anlamında. Tabii ki yaz sürecindeyiz. Çok daha bu çalışmalarımız artacak. on yedi ilçemizi, bin elli sekiz mahallemizi kapsayacak şekilde. Bundan hemşehrilerimizin hiçbir şüphesi olmasın.
De, devletimizin ve belediyemizin tüm imkanlarını biz şehrimiz için kullanacağız. Ben bu vesileyle tekrar herkese hayırlı, huzurlu, bereketli bayramlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Ramazan'da totalde beş gün içinde doksan yedi yangın, yüz kırk iki e, kurtarma.
Bu hem personel hem ekipman demek.
Teşekkür ederim.
Bu da yeni piyade tüfeği değil mi? Yerli. Yerli. Nasıl? Tokmaklı. Eşi. İyi bayramlar.
Sağ ol.
Hangisi Malatya?
Çalıştım yine orada bir Elazığ merkezli akrabalar var. Deniz suyu.
Teşekkür ederim. Kıdemli Başçavuş İdris Hocam.
Nereliyiz?
Adana Kozan. Kıdemli Başçavuş Ökkeş Aktaş.
Asubay Çavuş Ahmet Kayacı. Asayiş Tim Komutanıyım Sayın Valim.
Nereliyiz?
Aydın'ıyım Sayın Valim.
Aydın'da. Aydın neresi?
Koçarlı ilçesi Sayın Valim.
Eyvallah.
Uzman Jandarma altıncı kademe Çavuş Tevfik Öz, personel işlem elemanı. Kırşehir Çiçek Dağı.
Yer köyü.